Selamun Aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Yahya Bey'in oradan geldik İlyas Bey'in oraya. Bunlar amca çocukları zaten. Yakınlar burada. Gelmişken dedik şöyle bir daha İlyas Bey'in hayvanlarını görelim. Şu şekilde bir bakalım. Evet fındıklıklara yayılmış hayvanlar.
Eh, eh, eh.
Yahya burada senin var mı?
Yok.
Burada yok senin değil mi?
Yok. Bak.
Evet.
Kırmızı.
Kırmızı var, sarı var.
Bak.
Evet.
Çabuk.
Bu Plymouth mu bu?
Onu profesör biliyor. Bu senin verdiğin yumurtalardan da çıkmış olabilir Niyazi amca.
Yok.
Değil mi?
Benim verdiğim yumurtalardan yumurta değil ben.
Şu.
Plymouth'ları mı?
Ben şey verdim yavru.
Üç, üç tane yumurta yatırdım. İki horoz bir bilik çıktı yumurta.
Ben bunları yavru şey yavru çıkmış olarak verdim. Bak şunu. Bunu giderken götüreceğiz nasip olursa.
Şunu mu?
Bunu sarıyı. Bunu giderken götüreceğim.
Bu geçen sene kanadı kırılan yavru vardı ya senin.
Evet.
Aynı ona benziyor.
Ondan değil bu.
Ama çok benziyor.
Bu hangisi biliyor musun? Şimdi bu İbrahim'de büyük horoz vardı. Atkılı baskılı Cafer'den gelen büyük kilolu yavrular veriyordu. Ee, onun bir kızını almıştım ben İbrahim'den. İşte o sistemli, iyi sistemli Arap'a çektik. Ee, orada yumurtlamışlardı. Bunlar çıkınca şeye dedim, e,
Kimin lan bu köpek?
Gel.
İlyas'a dedim gel bunlar fazla çıktı. Efendim! Geleceğim, geleceğim.
Gel.
Ona çekmiştim. Ee, orada geziyorduk. Tavuk kendi kendine yattı. Kaç tane çıkmıştı İlyas bunlar ben sana verdiğimde?
Dokuz tane.
Dokuz mu?
Hı hı.
Dokuz çıkmıştı. Bunları İlyas'a verdim işte. O şekilde. Bu sarıların eşleri daha var ama değil mi? Sadece iki sarı değil. Horoz yok mu bunlardan başka?
Horoz bir tanesi öldü. Bir tanesi de rahatsızlandı ben kestim.
Öldü. Hmm. Tamam şu o şunu tutuyorsun bana giderken.
O gideni mi?
Heh onu.
Tamam. Gel.
Maşallah maşallah maşallah.
Bunlar benim dövüşen horozun kardeşlerinden işte bak.
Şu acayip kalemli ya. Yarışan horozun kardeşleri.
Yarışan horozun kardeşleri.
Hepsi mi?
Hepsi onun oğlu.
Hepsi onun. Şu şu değişik sanki bak fındığın arasında var ya.
O anneden herhalde Niyazi amca.
He, o o farklı güzel.
Üç farklı tavuk kullandım.
Geliyorum Yahya. Tamam geliyorum. Ne var orada? Ne var orada? Ne gösterecek bana? o?
Horoz vardı.
Ama bak hayvanlar burada gezdikçe daha güzel kalemleniyorlar, daha güzelleşiyorlar görüyor musun?
Mah babası gibi.
Ay maşallah, ay maşallah.
Babanın birebir kopyası ama rengi değişik.
Ay maşallah. Bunun anne Arap tavuk mu?
Aynen. İbo
Maşallah,
İlyas,
abi.
maşallah.
İlyas. Bende de böyle kilolular var ama.
Ya 3 kilo 100, 2 900.
3 kilo 100 olur.
Oralarda babanın kilosu gibi olurlar ya.
Aa, ben birkaç tane var öyle kilolu. Bak şimdi.
Geliyorum oğlum, geliyorum, geliyorum.
Ay! Canım.
Bir bakayım şu Yahya Bey beni niye çağırıyor? Bir bakalım şu Yahya'ya. Neye bağırıp duruyormuş? Ne var orada? Oo burada da horozlar varmış ya. Adam onun için bağırıp duruyormuş. Evet bu gümüş ayak.
Dur açacağız.
Bunun ağzı kapalı.
Bunun güzel yarışı var.
Gagası uzadı o yeni koy verdim onu kapalıydı o yavrulara vuruyordu.
Evet. Onu tırnak makasından gagasını onun düzelt. Evet burada da ufak yavrular büyüyor. Efendim ya ya.
Tertideki Arap soldaki Arap.
Arap yavru çok mükemmel ha.
Soldaki Arap değil mi?
Aha.
Bu ikisi de ayrı.
Çok mükemmel maşallah.
Onların bir kardeşi de bende İlyas.
Kardeşim. Bir karışı üç tane, dört tane, üç tane de.
Onlar hanginden?
Büyük Arap tavuğun yavruları. Dört tanedir onlar. Birini Naim'e verdim, birini geçen gönderdik. Sen dedin ya Niyazi amca.
He he he.
Biri o. İkisi de bunlar İbo abi.
Birini Burdur'a gönderdik evet. Maşallah maşallah. Ne haber kız?
Ha.
Hiç. Senden.
Ben de iyiyim. Sen de bakıyor musun hayvanlara? İyi hadi bakalım.
Aynı aynı.
Şu tası al bakayım şuradan. Sen köpeklere mi bakıyorsun? Heh onu al oradan bakalım. Hani ne göstereceksin ya ya? Ne var burada?
Bak.
Ha, bu horozu göstereceksin sen.
Evet.
Ha.
Geçen sene 3 yarış yapanın oğlu bu.
O, öyle o.
Hepsini yedirdin tilkiye bunu da buraya bıraktın öyle mi?
Yazan da.
Aldı.
Gel.
Yazan da.
Bunlardan kalmadı mı sende? Kaldı galiba ya.
Yok, yok, yok.
Yok son bu vardı he, onu da İlyas dedi bunu ben alacağım dedi al git dedim.
Hiç yok. <laughs> Eh, hayırlısı olsun bakayım.
Başkası var. Bak.
Bu da Hikmetlerden aldığımız yavru.
Hmm.
Erken yavru.
Ama o gezmesi lazım biraz. O biraz
Gezecek gezecek.
Biraz ama gün gün koyar onu.
küs, sanki küskün duruyormuş gibi. Onu gezdirmen lazım.
He?
Bu da var.
Tamam.
Evet, buralarda kümesler gölgede ne kadar sıcak olursa olsun buralar gölge güzel yani gerçekten.
Bu da var ya var ya.
Ee, şey olarak evet. Bunları daha önce çekmiştik. Uzun video yapmaya gerek yok.
Boş.
Evet.
Ya İbo sen var sen de
Kaç yavru buradan. Lan bu ka- karpuz da yiyor bu.
İbo abi. Ben, benim köpeğim her şeyi yiyecek.
Oo, karpuz da yiyor bu.
gel. Gel, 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 gel.
Bu. Yavrulara iyi bakalım. Baksana.
Yok yok iyi iyi yavrular iyi sağlıkları güzel.
Bunlar değil mi?
Onlar ölüyordu ya bitten.
İbo abi.
Hey!
İbo abisini çık dışarıya bir bak bakalım ne var ne yok.
Hangini kestirdin gözünü? Ne cüce değil mi? Yem yaktı onları. Onlar ne güzel yem yaktı. Yem verdik ya.
Evet. Şöyle.